Falcon atışa hazırlık aktifleştirme testi. İkinci aviyonik, birinci aviyonik ve görev iki aviyonik sistemlerimiz bu şekildedir. Hepsinde birer adet anahtarlama mevcuttur. Roket rampaya sürüldükten sonra rampaya çıkan ekip arkadaşımız roketi aktifleştirdiğinde anlık olarak yer istasyonumuza basınç, gyro ve koordinat verilerini iletecektir. Hakemlerimiz bu iletilen verileri doğruladıktan sonra atış gerçekleştirilecektir. Ee, roketin üstünde de anahtarlama aktifleştirilmesi bu şekilde anahtarlar, anahtarlar dışarıdan erişilebilir şekilde olacaktır. Örnek bir aktifleştirmeyi de roket üstünde göstereyim. Şu şekilde anahtarı yuvasına koyup çevirerek sistemi aktifleştireceğiz ve uçuşa hazır hale getireceğiz.
Roketin bütün montajı bittikten sonra alt gövde içerisinde bulunan motor bloğu merkezleme halkası, kanatçık merkezleme halkasından motor geçirilir. Daha sonra motor bloğunda bulunan üç bölü sekiz inç civatada çevrilir. Motor sabitlenir. Daha sonra motor kapağı alt tarafta bulunan kanatçık merkezleme halkasındaki dişlere metrik dört civatalarla sabitlenir. Falcon roket takımı altı metre montajı. İç entegrasyon gövdesinde bulunan huş plaka, huş plaka üzerine altı metre kabı bu şekilde yerleştirilecek. Daha sonra altı metre şuradaki delikten kabın içerisine yerleştirecek. Daha sonra kapak şu şekilde montajlanıp altı metre tüm montajı tamamlanacaktır.